Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Kral Adam'ın yediziyim. Evet. Yanlış duymadınız. Ben Kral Adam'ın ailesinin son üyesiyim. Yani yedi. Hepsinden en küçük ben değilim. Hepimizden en küçük fakir ama ikinci en küçük benim. Evet arkadaşlar. O zaman şimdi Kral Adam'ın şu evine doğru gidelim. Bakalım kardeşim ne yapıyor, durumları iyi mi kötü mü? Hadi bakalım şöyle. Ben şimdi bunu arkadaşlar ilk önce bir troll yapacağım. Arkadaşlar şimdi eve balkondan gireceğim. Ama nasıl bir merdiven bulmam lazım. Bunlarda merdiven yok mu bahçelerinde? Ne yapayım o zaman? Nasıl bir troll yapabilirim? Buldum. Hemen şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Buradan yetişebilirim sanırım. Şöyle. Hop. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hemen şey yapalım. Şöyle. Ah. Evet, kapı açmış. Tamamdır. Girelim şöyle şuradan. Lan sen burada ne işin var? Aa, Yedizim hoş geldin. Hoş bulduk. He, ne yapıyorsun? Gel bir sarılalım. Tamam, gel sarılalım. Senin sesin benim sesime benzediği için, yani aynısı olduğu için konuşamıyoruz. Benim tek hem ses hem de tip olarak ikizim sensin. Diğerlerinin hepsi sesi farklı ama tipimiz aynı. Senle de ise sesimiz de aynı. Aynen öyle, sesimiz de aynı. Neyse ben yemek istiyorum ya, acıktım. Ayten Hanım bana yemek yapar mısın? Tabii ki de yaparım. Kral adam. Şimdi ben kendime biraz çeki düzen de veririm yani, merak etme. Nasıl ki sen böyle iyisin mesela? Bak bak şu hareketlere bak. Üf kral adam ne yapıyorsun? Neyse. Durayım. Ha, bu arada senin adın neydi? Adım sürpriz olsun. Aynen öyle, sürpriz olsun. Bir sonraki videoda açıkla. Aynen bir sonraki. Neyse kardeşim o zaman. Ne yapalım seninle birlikte? Bence kardeşim sen bak bu kıyafetin hiç güzel değil. Yedizim. Aynen doğru söylüyorsun. Ben bu üstümdeki kıyafet arkadaşlar bakın hiç güzel değil. Bir, ilk öncelikle kuaföre git ve onu düzelt. Bu şehirde kuaför var mı? Yok. Ancak şeye gidesin, Malatya'ya gidesin. Tamam ben Malatya'ya gidiyorum. Hadi bay bay.
Arkadaşlar hemen şimdi Malatya'ya gidelim. Ha, Yakup da oradaymış. Yakup'u da arkadaşlar ben sadece hayatımda bir kere görmüştüm. Arkadaşlar yeni halimi şimdi size birazdan göstereceğim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle kapatalım. Kral adam hemen göstereyim yeni halimi. Kral adam bak. İşte böyle daha da yakışıklı ve daha da güzel olmuşsun. Şimdi kendine bir tane kadın bulman lazım ve onunla evlenmen lazım. Zaten ben evliyim. Hı, evli misin? Kaç çocuğun var? Şöyle bir hatırlamaya çalışayım. Nasıl unutursun? Şaka sen diyorum. Benim iki tane çocuğum var. En büyüğü kız, küçüğü erkek. Tamamdır. Neyse o zaman arkadaşlar da tipini göster, tamam. Arkadaşlar bakın. Artık tipim böyle böyle, sizce daha da mı iyi yoksa daha da mı kötü, yorumlara yazın. Bakın şöyle bir de arkadan gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle arkadan da böyle. Neyse arkadaşlar. Kral adam o zaman ben bu şehirde ev yapıyorum ve Kral Adam artık bu kanalda ben de video olacağım. Ölü Adam kanalında. Gerçekten mi? Sen de mi Ditman kanalında videolar alacaksın? Evet, Ditman ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Dağıt Adam kanalında ben de video olacağım. Tamamdır ama en fazla ben. Zaten çünkü kanalın sahibi sensin. O yüzden en fazla sen yollarsın. Aynen öyle, en fazla ben yollarım. Senin oğlun ne zaman sünnet olmuş böyle açmış? Daha dün oldu ya. Hatta bugün oldu. Daha dün de değil. Hem bu sabah mı oldu? Aynen. Şimdi zaten hava kararıyor. Akşam olacak. Aynen öyle. Neyse havada yavaş yavaş kararıyor. Bugünlük sizde kalayım o zaman. Olur mu? Tabi rahatsız olacaksanız gidip Yakup'un gilde kalırım. Yok yok, ne rahatsız olması. Aynen. Sıkıntı yok yani, kalabilirsin. Yedizim. Tamamdır o zaman kral adam. Arkadaşlar size hatta adamı şimdi açıklıyorum. Arkadaşlar adam Şimşek Adam. Aynen öyle arkadaşlar. Yedizimin adı Şimşek Adam. Neyse Şimşek Adam o zaman. Uyuyalım. Tamamdır kral adam. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar size ailemi tanıtacağım. Zaten babamızı biliyorsunuz.
Annemizi de biliyorsunuz. En büyük çocuk zengin. İkincisi kral adam. Üçüncüsü kral adamın ikizi. Üçüzü, dördüzü, beşizi, altısı. Sonra da arkadaşlar sonra da ben, sonra da fakir arkadaşlar. Aile büyükten küçüğe böyle sıramız. Neyse hadi bakalım o zaman uyuyalım. Tamamdır, uyuyalım. Of. Aa, oh. Sabah olmuş arkadaşlar, hepinize merhaba. Hadi bakalım. Merhaba kral adam. Merhaba. Merhaba Arda. Merhaba. Merhaba Ayten. Merhaba. Oo, bilgisayarın da güzelmiş. İstersen oynayabilirsin. Şimdi bakayım. Ama baba onda benim oyunlarım var. Oğlum bir şey olmaz. Ben de zaten şakasına demiştim, oynamam ben. Ayten Hanım, yemek ne zaman hazır olacak? Şimdi birazdan kalkıp hazırlayacağım. Tamamdır, açlıktan karnım gurulduyor yemin ederim. Neyse kral adam. Ben bu yaptığınız iyilikler için çok teşekkür ederim. Ah, yumurta çok güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle biraz da çay içelim. Ah, arkadaşlar. Çay da çok güzel olmuş. Şunu buzdolabına atalım arkadaşlar. Sonra zaten çıkarlar. Of arkadaşlar, karnım doydu. Hey Yedizim. Şimşek adam yanıma gel. Ne oldu kral adam? Evini yapmaya başlayacak mısın? Aynen öyle. Ben şimdi gidiyorum. Hadi siz de sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Tamamdır. Yedizim, bana en iyi davranan kardeşim sensin. Diğerlerinin bazıları ihanet etti. Sonradan iyi oldu bazıları. Zaten dördüzün şey var ya, şimşek adam. Ne oldu? Dördüzüm hala iyi olmadı. Ben dedim iyi ol ol olmadı. Ne yaptın? Öldürdün mü? Az kaldı. Onun işini bitireceğim. Öldürüp geberteceğim o kardeşim kardeşim. Ben dinlemem lan. Allah Allah. Bir de şey zaten üçüzümü de öldürmüştüm. Üçüzümün hayaleti gelip iyi olmuştu. Sonra şey altızım da zaten o da doğuştan benim yanımdaydı. Ama sonra da mafya hep onu öldürdü. Mafya hep gidip onu geberteceğim. Ama ben onu öldürdüm. Oh teşekkürler. Ama kardeşi Eyüp geldi. Ne Eyüp mü? Evet. Ay pardon, kardeşi Eyüp diyorum. Ben de anlamadım ya. Kardeşi Eyüp dedim yanlışlıkla, şey gelmiş.
Hırsız. Onun şeyi abisi. Tamamdır. Onu da yeneriz ya, sıkıntı yok. Zaten uzun aralar fazla gözükmüyor. O yüzden herhalde çok çok pis bir işlerle uğraşıyor. Ne, gerçekten mi? Uzun bir zamandır hiç sizin yanınızda falan gözükmüyor mu? Aynen. Ozan çok kötü bir şey yapacak ve hazırlanıyor. Dikkatli olun. Vallahi arkadaşlar tehlikeli bu adam. Şu kapıyı kapatalım arkadaşlar. Hey Yakup, merhaba. Merhaba. Dur şöyle bir Yakup'un yanına gidelim arkadaşlar. Hala video mu çekiyorsun? Aynen öyle. Tamam, videonun artık sonuna gel. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Siz de aşağıdan video benim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.